Janset'in Tomris oyunundan e, söz edelim. Tomris Uyar tabii ki e, Türk edebiyat tarihinde, modern e, edebiyatta çok önemli e, bir kadın. Bir kere herkesin aşık olduğu bir efsane. Hakikaten de eski fotoğraflara bakıyorsun, müthiş güzel ve karizmatik bir e, kadın. Sen de burada bir o kadar güzel, e, karizmatik, biraz da akıl hastası gibi e, görünüyorsun.
Evet.
Tomris'te böyle bir şey görüyor musun? Böyle bir e, akıl hastalığı gibi bir şey. Bu zor bir zor bir şey tabii benim sorum.
Yok. Burada
Ama bu kadar derinlemesine, yani onu onu oynayan bir kadın herhalde bir şeyler görüyordur o.
onu oynamıyorum.
Onu oynamıyorsun. Neyi oynuyorsun?
Kendini Tomris Uyar zanneden bir akıl hastasını oynuyorum.
İşte bak, ondan fotoğraf cuk oturdu şimdi.
Evet.
Ben de tam olarak oyunu anladım.
Evet, Tomris Uyar'ı keşke inşallah bir sonraki, evet bekliyorum.
Tamam. Seyretmeden anlayamam tabii ama tam yani bir, çok ilginç bir şey seyredeceğimi anladım şimdi.
Evet, Kaan Erkam nefis bir şey yazdı.
Hmm.
Ben de okur okumaz çok sevdim.
Hmm.
İki yıl önce bir başlamıştık sahnelemeye. Hmm. Sonra yarım bıraktık. Hmm. Sonra tekrar her şeyi değiştirerek saç, makyaj, kostüm, Kemal Doğulu sanat yönetmenliğine geçti.
Hmm. Hmm.
Ondan rica ettim, o da kabul etti.
Hmm.
Ee, Mehmet Ulaycım zaten rahmetli oldu.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Eylül'de kaybettik. Evet, geçen oyunda verdiği e, mizansenleri sadık kalmaya çalıştım.
Evet, evet.
Üstüne bir şeyler değiştirdik, koyduk falan ama e, bu şekliyle daha çok sevdim.
Hmm. Hmm.
Öbürünü de çok sevmiştim ama Kemal Doğulu yaptı yapacağını yani.
Hmm. Aslında evet, çok çok çarpıcı ve çok güzel.
Çok seviyorum.
Çok güzel. Merak ediyoruz ve e, şey gibi yani böyle bu e, aslında e, e, tiyatroda hep e, Shakespeare'le başlatıyoruz ya e, her şeyi, böyle üzerinde de öyle bir şey var sanki. Zamansız bir şey var üzerinde kostüm olarak da.
Evet, kostüm de enteresan.
Evet.
Ee, sahnede o da değişiyor sürekli olarak.
Ne yapıyor bu kadın? Kendini Tomris Uyar sanıyor.
Kendini Tomris Uyar zannediyor. Zaten bir akıl hastanesinin sağır odaları vardır ya, kendine zarar veremeyeceğin. Öyle bir odanın içerisinde kendince gündüz düşlemeleri yapıyor. Siz de ben öyle dedim yani, ne diyeceğim, deli deli sayıklıyor demek bir tuhaf oluyor.
Gündüz düşlemeleri yapıyor. Hmm, çok güzelmiş. Hmm, gündüz düşlemeleri çok güzelmiş.
Gündüz düşlemeleri yapıyor.
Hmm.
Çünkü hepimiz uyanığız, seyirciler de öyle.
Hmm. Hmm. Peki, peki burada e, ben elimdeki notlardan e, okuyorum şimdi.
elli beş dakika.
Kaan Erkam'ın yazdığı Tomris, kadın erkek ilişkilerini şiirsel bir kara komedi içinde ele alan etkileyici bir tiyatro eseri. Hikaye bir akıl hastanesi odasında kendini Tomris Uyar zanneden bir okurun duygu ve düşüncelerine odaklanıyor. Kadın Tomris Uyar hayranı mı, okuyucusu mu?
Hayranı.
O, hayranı. Hı.
Hayranı.
Hı.
Evet. Yani onun düşüncelerini kendine e, yontmuş, hani oymuşçasına böyle bir hayatın içinde.
Hı. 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 Hı.
Takılıyor kendi kafasına göre.
Hı. Bu da, bu da, bu da.
Ve çok e, tekste çok şiirsel gerçekten.
Hı.
Hmm.
Böyle akıyor gidiyor ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. <laughs>
Ne kadar sürüyor oyun?
elli elli beş dakika.
Tek perde mi?
Tek perde.
Tek perde, evet. Hmm.
Yani canınız böyle bir şeyler içmek istediği anda oyun bitiyor. Orada bıraktık onu.
Aa, tam tuvalete gidecekken filan mı?
Onu evet, evet tam
Evet. Evet.
Nasıl güzelsiniz.
Peki, e, Turgut Uyar'ın Günler Geçer ve Denge şiirlerine de yer verilen oyunda <coughs> Mehmet Ulay ve Atilla Yiğit'in ses kayıtları kullanılıyor ve müzik ve ses efektleri Babajim İstanbul'da hazırlandı. Yapımcılığını Renan Kaleli ve Janset Paçal üstleniyor. Organizatör de Don Quixote Organizasyon. Peki, yalnızlığımdır özgürlüğümün bedeli. Ne demek bu? Anlıyoruz. Tabii bir de e, senden dinleyelim.
ağır. <laughs> Yani çok ağır bir bedel. Hani yani özgür olmak için yalnız kalmamalıyız bence diye düşünüyorum.
Hmm.
Ee, o eğer tercihsel bir yalnızlıksa güzel.
Hmm.
Ama yalnızlaştırılıyorsan
Hmm.
özgürlüğünle ilgili dile getirdiğin ya da yaşam tarzı ile ilgili o fena tabii. Belki bu hatun da o yüzden akıl hastanesinde yani.
Hmm. Bu e, na, na, nasıl görüyorsun? Biraz se- senin oynadığın rolle e, ilişkine bakalım yani.
Ya şimdi ben Tomris'in bütün kitaplarını aldım. Bir taraftan yavaş yavaş onları okumaya başladım. Bir taraftan yapımla uğraşıyordum. O yüzden hani böyle hemen oturup hepsini birden yirmi bir kitabı birden okuyabilmek mümkün değil.
Hmm. Hmm.
Fakat e, iki yıl önce başladığımızdan daha daha iyi tanıyorum artık Tomris'i ve gerçekten bu dönem yaşıyor olsaydı ya da aynı yaşta olsaydık çok iyi anlaşırdık diye düşünüyorum.
Hmm.
Hayata bakış, özgürlüğü, bir şey dile getirirken ki düzlüğü, kitaplarını okudukça da böyle o anlatımdaki yalınlığı ama o yalın süslülük, hani az çoktur derler ya, nedense okurken bana öyle bir his veriyor ve e, çok memnunum onu oynamaktan ve mesela e, iki sene önce okuduğumdaki replikler şu anda başka türlü ayıyorum.
Hmm.
Çünkü yaşım itibariyle o hayatın içinden de geçiyorum biraz. Ve o elli iki yaşımın verdiği bir ağırlıkla da hmm, aa evet cool falan <laughs> dediğim anlar çok oluyor.
Hmm. Hmm.
Çok sevdiğim bir kadın. İnşallah bir gün kendisini de oynarım. Şimdilik yanından geçiyorum.
Hmm. E aslında ama ama, ama aslında bir tür onu oynuyorsun yani çünkü bu bu denklem bu yüzden kuruluyor aslında.
Belki içinden de geçerim.
Yani aslında bir başka e, başkası e, aracılığıyla aslında Tomris'i anlatmıyor mu aslında biraz daha?
Evet, doğru, çünkü kendini şeyler var ya böyle yumurta diye tarif ettiğimiz başkasının sayfasını oymuş gibi yapan, işte Okan Bayülgen sayfası açıyor ama o değil, ama senin gibi konuşuyor, senmişsin gibi konuşuyor, senmişsin gibi yaşıyor.
Hı hı.
Bu kadının biraz durumu öyle tabii, kendini Tomris Uyar zannediyor. Dolayısıyla elbette ki Tomris'in içinden geçiyor ama o değil. O da güzel bir nüans yani.
Aslında o güzel bir örnek. Ee, rahmetli Erol Büyükburç bir programa katıldığında tam o tarihlerde e, bir Erol Büyükburç hesabı vardı Twitter'da. Böyle bir e, parodi hesaptı. E, ve Erol Büyükburç'la ilgili e, öyle e, aforizmalar e, söylüyordu ki biz hepimiz onu e, Erol abi sanıyorduk. Çünkü diyorduk ki yani Erol Büyükburç bunları söyleyebilir. Bazen hatta daha Erol Büyükburç'tan daha iyisini de e, söyleyebiliyor. Ve işte ilk masada oturuyoruz falan. Dedim ki Erol abi bir hesap var Twitter'da. O sen misin dedim. Hayır şekerim dedi, benim öyle bir hesabım yok dedi Twitter'da falan. Fakat dedim müthiş. Yani müthiş. Yani ben sen sandım. E, mükemmel. Yani e, işte şu şu lafı var, bu lafı var, övüyorum. İşte diyorum şöyle çok güzel, aynı sen gibi filan ya, böyle bir laf ancak. Hatta dedim şey, bir dedim sözü var dedim. Yani sözün var, sözü var. E, ona bayıldım dedim. Bir adam düşünün, o benim. O benim dedi. Anlamadım dedim. Erol abi dedim yani hani çok güzel bir söz yani aynen senin gibi filan. Benim o, benim o dedi. Hayır dedim hesapı, hayır o benim dedi. Hesapta benim. Yani tamam dedim ben o sen. Yani Erol abi şöyle bir şey yaptı. Erol abi ya o hesap.
Evet.
Ve çok iyi ya.
Tamam. Sahiplendi mi birden?
Yani evet dedi ki o benim dedi.
Ha.
Ya bu bak bu bu çok iyi.
Çok.
Yani çünkü <laughs> yani bu ben ben de hakikaten böyle bir ışıklar yakıyor.
<laughs> Çok.
Yani şimdi hani hep böyle röportajlarda filan bütün işte e, şöhretli insanlar. Ay ben hiç o tanıdığınız gibi değilim. Niye? Yani işte otuz senedir varsın, kırk senedir, elli senedir varsın. Herkes salak mı? Yani herkes salak mı yani? Sen bir şeysin, bir şey, bizde bir şeysin ve hayır sen meğerse o değilmişsin. E, onu anlatıyorsun röportajına falan. Yani herkes salak değil mi yani? Hayır. Dedim ki evet. Yani efendim işte siz şöyle de, evet ben oyum. Ben oyum yani. Ben Sana nasıl geliyorsam o oyum zaten.
Ya da bir de bir şey değilsin ki sen.
Ö- öyleyim evet. Yani ama bayıldım yani.
Yani on yıl önceki senle
Erol abi onu da kimseye bırakmadı.
çok iyiymiş.
Yani <laughs> dedi, <laughs> dedi ki o benim.
Sahiplendi hızlıca.
O benim. Abi şimdi söyledin. Fark etmez. O benim. Yani o benim. O hesapta benim falan. Yani.
Hepimiz o tufaya geçiyoruz o sahte şeylerin. Bir de çok aa ne güzel söylemiş falan diye. O benim değil.
Evet ama o o yani. O çünkü inandırıyorsa yani tamam yani söylememiş olabilir ama tamam odur ve tarih bunlarla dolu zaten. Bizim hani birilerine mal ettiğimiz aslında o olmayan ve sonra ya adamın kendisini sahiplenmesine gerek yok. Yüzyıllar içerisinde o o oluyor yani. Belki işte Beethoven da o değil, Mozart da o değil, e, Nietzsche de o değil, e, Dostoyevski de.
Şimdi daha da çoğaldı bu sosyal medya ile birlikte.
Tabii canım yani acayip.
Sözün gerçek sahibini bulmak zor oluyor.
Evet. Ama ki hiçbir şey, bir, bir, bir süre sonra tabii ki artık bir kurguya, hikayeye dönüşüyor. Hani var ya, romancıların çok severler, birkaç adam da söylemiş kabul edilir işte. Yani hiçbir gerçekliğin e, hikayeni bozmasına izin verme. E öyle olmadı ki o hikaye. Tamam ama o zaman Fasarya'dan bir şey oluyor ki o. Yani ben onu kurguladığım, değiştirdiğim zaman işte burada romansiye olarak Buğra çok iyi söyleyecektir. Yani hakikaten hiçbir gerçeklik E, o kurguyu bozmamalı.
Big Fish'te var ya öyle bir sahne.
Yani. Nasıl o?
Seyrettiniz mi Big Fish'te?
Evet.
Evet. Ha. Ne oluyor?
En sonda böyle hep babası çocuğun doğumunu böyle mucizeviymiş böyle gibi anlatıyor, anlatıyor ve bütün o böyle bir masal dünyasında yaşıyormuşçasına anlatıyor. Hani en sona artık oğlu babaya kızgın, öyle bir şey olmadı. Hani niye sürekli yalan söylüyorsun diye. O da yani aslında soğuk bir hastane odasında pırt diye doğdun. Ben de orada değildim.
<laughs> Evet.
Hani bu, bu mu daha güzel diyor.
Evet.
Bırak o
Bırak, evet.
Öyle kalsın.
kalsın öyle kalsın diye.
Evet. Çok güzel.